Hepinize yeni bir videomdan merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Red Ball dördün üçüncü bölümüyle karşınızdayız. En son on dokuzuncu levelde kalmıştık. Ee, umarım e, bu levelde yine takılı kalmayız. Çünkü canımız bitmişti geçen sefer. Hemen buradan bunu alalım. Evet. Şunu alalım. Vur. Direkt vuruyoruz kafasına. Evet. Bundan buraya. Oğlum geçen sefer biz bu leveli nasıl yapamadık lan? Hala şaşırmışım ha. Açalım burayı. Bu arada tekrardan söylüyorum. Oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Yani gerçekten de oynayacağım bu arada. Hani yazmadığınızda yapabilecek bir şey yok. Red Ball dört serisiyle devam edeceğiz. Allah kahretmesin. Dur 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 dur. Hemen bunu hızlandırmamız lazım. Hızlandırmamız lazım. Evet. Şimdi. Git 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 git. Daha hızlı. Heh. Şunu bir ezelim biz. O kalleşi ezelim. Acaba Shadow Fight'in serisini de mi yapsak ya? Bilemiyorum artık. Yani yorumlara gelirse yaparız. Oğlum biz oradan oraya nasıl atlayalım lan? Deli deli hareketler yapıyorum Red Ball. Buradan hızlıca aynı. Şunu da alalım. Buradan buraya lan. Bir saniye. Allah kahretmesin ya. Oradan oraya atlamamız lazımdı. E ben nasıl bunu alacağım? Bir saniye şunu.
Bir saniye bir şey deniyorum. Şunu şöyle.
Yeniden mi başlayacağız? Yapabilecek bir şey yok. Bütün yıldızları tam yapmamız lazım. Şimdi. Buradan buraya. Bunu düzleştirdiğimize göre aldık onu.
Lan çarpsana buraya ya. Buradan buraya. Hop. Heh. Onun bir yıldız daha almamışız lan. En üstteymiş.
Vay canına! Ne diyor bu?
Tam burada dikkatli olmamız lazım. Hemen. Oh. Oğlum buradan sonrası uçurum anasını satayım. Ben ne yapıyorum lan? Bugün otuz birinci levele kadar oynamamız lazım. Nedeni ise çok basit arkadaşlar. Çünkü nedeni geçen tur on dokuza kadar oynamam, oynadığımız için. Şimdi lan oğlum ölüyorduk az daha. Bakayım bir. Şunu açmadan nereye gidiyoruz ki biz? Gel bakalım testere. Çok korktuk. Red Bull korkma oğlum. Benim himayemdesin sen. Sana kimse bir şey yapamaz. Şimdi yirmi üçe geldik. Süper. Bu arada kusura bakmayın. Dün video atmadım. Biraz işim vardı. O yüzden atamadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yoksa beni biliyorsunuz, atarım ben hemen.
Tabii efendim.
Hop. Buraya düşme ama. Heh. Bu akıllı arkadaşlar. Bu siyahlar akıllı. Vallahi geçtik. Hemen buradan. Huya. Şimdi kendimize küçük bir mantık yapmamız lazım. Buradan mesela buraya atladık ya. Oradan buraya atladık lan.
Lan ne yapıyor bu? Öldüremedik bir türlü ya. Açıklayabilirim efendim. Ben sizi çalıştırdım ama açıklayabilirim. Sakin olabilir miyiz? Lan oğlum. Heh. Buradan buraya açalım hemen. Burayı açtıktan sonra hemen burayı. Tamam, süperiz. Oo, oo, oo. Bekle. En ufak hatamıza gidiyoruz vallahi öbür dünyaya. Tahtalı köye boylarsın Red Ball. Hemen şu camları yenileyim. Biliyorsunuz hil, yani bir bug sanırım. Bak bunlar bazenleri bir işe yarıyor. Bazenleri de geri zekalı oluyorlar. Lan sen nasıl? Oo, oo, sakin abicim. Heh. Tamam. Bak şimdi. Bir camla uçurumdan düşsek, uçurumdan düşsek bir şey olmaz. Ama bu sinir bozucu herifler bizi öldürürse deli olurum. Hemen buradan. Bu leveli de hatırladım ben.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bıraktım geldim evimi geride.
Şimdi bak.
Adımı aldılar, kan karıştı terime.
Bunu buradan böyle yanlış yaptık lan. Yavaş yavaş gidecek diyor.
Demişti anam bana buzda olsan erime.
Şimdi mecburen bunu şöyle yapmamız lazım.
Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine.
Aynen bu hızla.
Bıraktım geldim evimi geride.
Bu hızla gidecek o. Ama tabii biz yetişebilirsek. Birazcık daha gelsin bu tarafa.
Adımı aldılar, kan karıştı terime.
Tamam, bu kadar yeter. Gitsin bu. Yapabilecek miyiz? Lanet olsun.
Demişti anam bana buzda olsan erime.
Birazcık daha yavaş.
Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine.
Hadi. Lan oğlum ya.
Omzumda dünya yükü, öyle koçum adım atıyorum.
Böyle olmaz ki.
Saçlarıma rüzgar vuruyor.
Nasıl yapacağız? Sanırım bu sefer olacak.
Onlar bana isim arıyor.
Bu sefer oldu.
Oldu. Hatta şunu bir hızlandıralım biz.
Kül sandılar, alev oluyor.
Oğlum hızlandıramadık lan. İki saattir bir şeyle uğraşıyoruz ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aç, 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 aç. Hemen hızlı olmamız lazım. Kapanırsa iş yaş. Lan oğlum ben ne yapıyorum? Oha. Bu leveli de hatırlıyorum. Şu efendimiz sayesinde bu böyle hoplarken ha böyle olacaktı. Çok basit diyor. Şimdi bir bakalım, burayı anlamaya çalışayım. Ha, iki sesleri arasında kaçıp oraya açacağız. Kolay. İnşallah. Bir de bunun geri çıkması var. O vesaire. Testereler kim? Bizi öldürmek kim? Ama şu nicelerden biraz tırsıyorum. Ben testerelerden tırsmadığım kadar bunlardan tırsıyorum. Ah. Ay biz canlı yenilemeyi unutmuşuz. Aa. Oğlum içimde vardı ya. İçimde bir his vardı diyordu. Canını yenilemesin. Ben diyordum yo yenilemişim. Bunlardan bir tanesini öldürsek zaten yeter. Ya da iki tane mi? Son canımız arkadaşlar. Çarparsak ölürüz. Yo yo. Bir tane öldürmemiz yeterliymiş. Ben niye mal gibi orada durdum? Bu arada bizi TikTok ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şuralara bir yerde bırakmışımdır ben. Siz bir kontrol edersiniz. Girersiniz. Evet. Derken öldük de. Neyse üç tek canla bitiririz doğa. Bitiririz ya bu bölümü. üç tek can nedir ki? Oğlum bunlar çok komik oluyor ya böyle. Böyle bak. Sağa sola bakıyor ya.
Bir sene sistemimize tamam. Bir bakayım dedim ya. Heh. Şimdi en zor bölümlerden bir yer. O düşerse işimiz bitti. O düştü. Düşerse işimiz bitti. Ben eşek gibi orayı yanlış yaptım. Ama bir yandan da seviniyorum ha. O şeyleri göreceğiz ya. Bak bu malları. Bak şimdi aynen daha. Bak. Lan kontrol edemedim bir an. Hemen ben böyle. O. Son anda lan. Oğlum ödüm koptu. Hazır olunca. Bu gitti ya. Bunu böyle itiyoruz. Ha, itiyoruz ama biz düşüyoruz.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Hacı görüyor musun ya? Lan ben sizden çektiğim nedir ya? Bir bitmiyorsunuz ya. Biz burayı bitiremeyeceğiz sanırım. yirmi sekizde bu sefer takılı kalmayalım. Hacı. Yürü git. Tepeme attı zaten tası. Hızlıca git. Vallahi yaptık. Yaptık. Çok şükür ya. Ama bu sefer de yirmi dokuza kalırsak var ya, vallahi deli olurum. Bakayım canına. Yenileyelim hemen bunu. Yenilememiz lazım. Yapabilecek bir şey yok. Biz ne yapacağız şimdi? Anladığım kadarıyla. Dur dur, o kadar gitme. Eziyordu lan beni. He, hatırlan. Tamam, mantığı anladım arkadaşlar. Mantığı anladım. Hemen size mantığı açıklayayım. Şimdi bak. Mantık şu. Ben zaten bunu yuvarlarken anladım. Mantığı. Yalnız abi ben gerekir bugün otuza çıkayım. Gerekirse iki saat beklerim ama ben otuza çıkarım. Çıkmadan da durmam efendim.
Burada on beş dakika olmuş video. Durdurur muyum? Durdurmam. Neden? Çünkü o on beşe çıkılacak. O zaman şöyle yapalım. Ben videoyu durdurayım. on beş dakika sonra can, yani bütün canları fulleyim geleyim. Evet arkadaşlar, bir reklam izledim. Canları fullledim geldim. Şimdi ne kadarım ben full olmuş. Neden reklam izledim?
Vay canına! Ne diyor bu?
Çünkü Wi-Fi'yi de beş dakikalık kapattım. Ben dedim abi gerek ki ben otuz bire kadar yapayım. Yanlış anlaşılmasın bu arada. Çünkü geçen sefer her demiştim ya, her videoda en az on dakika. Yani her video en az on level olacak. En az on level olacak şekilde olacak. Yapılması lazım. Onun için yani. Evet. Dediğim taktik bu. Hatırladım yani bu bölüme de. Şimdi. Oha lan, yıldız almadan kazan. Yaptık ya, ikisini de geberttik valla. Bir saniye. Burada bir yıldızımız kalmış. O yıldızı almamız lazım. Oha. Oha. Bir saniye. Bir saniye. Sakin olalım. O kapanınca zaten sıra bana geliyor. Buradan şurayı açtıktan sonra evet geçtik arkadaşlar. Buradaki mantığı da biliyorum. Anladım ben şu an. Tamam. Heh. Anladınız mı? Normalde oraya hoplayamıyorsunuz ama. Boss. Kaçıncı level ki bu? Vur kaç. Hı. Testerelerden korkmayız biz arkadaşlar. Biz yalnızca Allah'tan korkarız. Bir de hopla. Yürü git lan. Şimdi de iki tane oldular. Çok iyi. Yakında sülalece gelirler bu testereler. Hopla. Tamam, ağaçlar sallanıyor baksanıza. Heh. Geri zekalı ninjanın başkanları. Üçüncüsü de mi? Yok, üçüncüsü gelmiyordu. Hadi buradan şöyle. Manevra yapa yapa arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok. Sırada ninjalardır.
Heya. Gel gel. Hopladın mı? Tamam. Gel gel. La oğlum senden korkan senin gibi olsun lan. Hop. İkincice göndermiyor mu lan bu? İkide. Hopla. Bu niye sırf birer birer gönderiyor? He, her bir yaptığımızda sağ üstte bakın, orada görürsünüz. Orada bir tane şey. Tamam, bitti bunun şeyi. Davası bitti. Her bir tanesini öldürdüğümüzde sağ üstteki o işte coin şeyi yükseliyor. Öldün sen, öldün. Yeni top açıldı. Aa, top demişken unuttum. O, arkadaşlar siz niye is-, istediğiniz topu yazmıyorsunuz? Oynamamı istediğiniz topu da yazmamışsınız. otuz bire geldik. otuz bire geldik. Şimdi bakalım hangi topumuz açılmış bakalım. Futbol topu açılmış. Şimdi altın top mu? Futbol topu mu? Basketbol topu mu? Bunu da yorumlara yazın. Ama gerçi yazmıyorsunuz da neyse. otuz birinci levelde yapalım. Sonra geçelim, videoyu bitirelim. Buradaki müzik değişti ya. Hadi bakalım. Oo, lazer var. Geçen sefer testerelerde vardı. Bu sefer lazerler. Biz lazerlerden korkar mıyız? Asla. Asla. Evet, otuz birinci levelde yaptığımıza göre başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Unutmayın. Good bye.